Korkmam lazım. Korku oyunu oynamam lazım benim. Korkmak istiyorum. Korku. Türk korku oyunlarını oyna kardeşim. Efendim abi? Hayır ya, bok bok jumpscare falan koyuyorlar. Olmaz onlar. Kö- kötü oyunlar onlar ya, leş gibi. Oyna lan! Tamam abi. Bu arada e, şimdiden söyleyeyim daha oyuna başlamadan. dört oyun var. dört oyunda yapımcılarına kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü kodlarını verdiler bana. O yüzden onlara da teşekkür ediyorum. Evet, ilk oyunumuzun ismi Sanrı, gördüğünüz üzere. Çok basit bir menü ile karşıladı bizi oyun. Gerçekten de isminin hakkını veren bir oyun. Harbiden oyunda sanrılar görüyorsunuz. Bir tane de manitimiz var. Kaybolmuş. Onun peşinden gidiyoruz oyun boyunca. Çok korkunç değil şu anda gibi gözüküyor yani. Altıma sıçırtmaz inşallah beni. Oyunun başı şu kamp ve kampın çevresinde dairesel bir yolda geçiyor. Burayı tavaf edip duruyorsunuz. Arada bir de işte jumpscare yiyorsunuz. Onun arvadını. Gereksiz. Çok gereksiz. Who is that? Sonrasında ise biraz farklı yere gidiyor konu tabii ilerleyen bölümlerde. İlk başta çok korkmadım. Bir iki sahnede işte küçük bir kalp atışım hızlandı sadece. Göstereyim size de oraları. Aa dur, göstermeden bir de e, şöyle bir mevzusu var bu videonun. Korku metre gelsin hemen sol köşeye. Tamamdır. Aha. This my shit. Ananı arvadını. Bir yere kadar iyi gittim. Sonra şurada hazırlıksız yakalandım. Ya altıma sıçmıştım galiba. Burada bir koku gelmişti yani. Ama hatırlamıyorum. Bir saat sonra. Bitti bu. Çok kısa sürdü ama yetti diyebilirim. Dozajındaydı yani oyunun süresi. Güzeldi, fena değildi. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor, ben suçsuzum diyorum, herkes benden biliyor. Sıradaki oyunumuzun ismi Sevyal. Bunda bir tane böyle küçük dar mekanda geçiyor bütün oyun. Bulmacaları çözerek, eşyaları bularak buradan çıkmaya çalışıyoruz. Bir de bir tek şu çok rahatsız etti. Işık geç geliyor. Yani hareket ettiriyorum ışığı geç e, böyle geliyor yani, anladınız mı? Açıkçası ben beceremedim çıkmayı. O korku evleri var ya orada burada elli T L, yüz T L, biraz onlar gibi hissettirdi açıkçası. Ya korkunç bir şey yok aslında ama sesten, atmosferden gerildim sürekli. Bayağı oyun yapmışlar ya burada. Güzel, kendi çapında güzel bir oyun var, mekanikleri olan. Tam dedim tamam yeter bu kadar, kapatalım. Ya bitiremeyeceğiz bu oyunu çünkü. O sırada bu ablam geldi. Ya gördüğüm halde sıçradım yine amına koyayım. Beklemiyordum çünkü bir anda böyle yaklaşıp jumpscare atmasını. Üçüncü oyunumuz Karakuru. İsmi gibi gerçekten karakuru bir oyun. <laughs>
Yani şu ana kadar bir buçuk kez korktum aslında. iki kere sayılabilir ama aslında bir buçuk kez korktum. Bakayım bunda korkacak mıyız?
Şaka bir yana sıkıldım. Kötü bir oyun. Çok da kötülemek istemiyorum ama kötü yani. Korkunç hiçbir yanı da yoktu. Tepki bile veremedim. O yüzden ilerisinde göstermeyeceğim, spoiler olmasın. Şükür. Yani oyunumuzun ismi Şükür.
Kulaklıklı ve karanlık ortamda oynamanızı tavsiye ederim. İkisi de bende yok. <laughs>
Ne kulaklığı var ne karanlığım var kardeş. Tam bir Nova Prospekt olma oyunu. Köyde define arıyoruz. Amacımız çalıp çırpmak değil, zarar vermek değil.
Döküp kırmak değil, define aramak değil, defineyi bulmak değil. Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz.
Hiçbir şey çalıp çırpmayacağız, döküp kırmayacağız.
Bu da çok korkunç değildi. Yani bir iki yerde tırstım sadece ama onun dışında diğer oyunlara kıyasla en gergin oynadığım bu oyun olabilir.
Selamünaleyküm. Hacı emmiler. Evet, uzun ince bir yolda yürüyorum karanlığın üstüne.
Klasik Türk korku öğeleri, yani işte cin, min falan var diye mi yoksa işte seslerden mi bilmiyorum ama
Ben de mi bir korku oyunu yapsam ya? Ya ne kadar ucuz yani, anladınız mı? Kapkaranlık ortamı yapıştır. Anasını satayım, yürüt orada insanları.
İlerleyen kısımlarda köyden çıkıyor bu arada hikaye. Abuk subuk yerlere gidiyorsunuz, alakasız. Bir de çok jumpscare var ya. Tam videonun başında anlattığım mevzu bu işte. O jumpscare'lerden birinde de altıma sıçtım zaten. Sonuç olarak dört farklı korku oyunu oynadık. Korku kısmını görmezden gelirsek benim en beğendiğim oyun ilk oynadığım Sanrı adlı oyun oldu. Bunlardan en korkuncu ise bence açık ara en son oynadığım Şükür'dü. Bugün de korktuk çok şükür.